Herkese merhabalar, benim Umut. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Umarım o güzel keyifleriniz yerindedir. Bugün efsane ekiple efsane bir videoyla karşınızdayız.
Merhaba.
Bravo.
Merhaba. Wow wow wow.
Arkadaşlar anlatmaya gerek yok. Büyük, küçük, orta serimiz var ve masada en küçük de Berat.
En büyük benim.
En küçüğüm yaşça mı?
Evet.
Hayır.
<laughs> Boy olarak en kısa, küçük, en...
<laughs>
Ya.
Evet Garloş'um hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne haber?
İyi aksakal, sen nasılsın?
Gördün mü şaklatmayı? Bir de buranın şaklatmasına bak.
Ters el Berat.
<laughs> Ters el. <laughs>
Kafaya vuruyormuş değil mi?
Kanka gel gel. Oo,
Merhaba.
Oh, <laughs> saat kırıldı.
Aa, saat.
saat kırıldı amına koyayım. Arkadaşlar bugün büyük küçük orta videomuzda karşınızdayız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoya orada 5000 like gelirse acılı kanat mı? 25.000 TL ödüllü.
Sınırsız acılı kanat yiyelim.
Aynen.
Bir restoranta gidip sınırsız, hani bu diyorlar ya 129 liraya sınırsız kanat veriyoruz.
Tamam.
Yalan. Biz onların yalan olduğunu kanıtlayacağız.
Şimdi arkadaşlar oyun çok zor, kurallarını size anlatıyorum.
Tamam.
Alıyorsunuz, ne çıkarsa yiyorsunuz.
İki tane aldı. Bana kalmadı.
Abi büyük.
Orta.
Oo. Küçük.
Hazırsak ilk hedefiniz nedir? Oba, ıslak hamburger.
Islak hamburger.
Abi ben ıslak hamburger severim.
Okey, sarar kankam. Sarar.
Oo.
Sarar. Peçete falan yok mu? Böyle direkt bir lup diye yiyecek miyiz?
Ya elimizde yiyelim.
Ay, yeriz direkt ya.
Abi büyük.
Ben şimdi diyetteyim ama bunu yersem ne olur?
Videolardaki sayılmaz. Sayılır mı kanka?
Videodaki yediğimiz yemek diyete işlemiyor.
Ama sonuçta mideye gitmiyor mu?
Kalori olarak sayılmıyor.
Hayır.
Ne küçük mü?
Minik bir burger.
Ne sen zaten bu kadar cin hak ediyormuşsun demek ya.
Ben sevmiyorum zaten, iyi denk geldi.
Bu nasıl bir lezzet ya? Böyle bir nimet vardı, biz niye bilmiyorduk?
Verebilir mi ara? Verebilir misin?
Yok yok, teşekkür ederim.
Yemeyenlere 200 TL yazarım.
Yemeyenlere mi?
Niye? Para mı veriyoruz?
Yemezseniz.
Yemezsek mi?
Yemezseniz 200 TL vereceksiniz oğlum işte.
Ha, biz sandık bize veriyorsun.
Yerseniz de 100 TL veriyorum. Alo, canın çekiyor mu?
Ben yardım edebilirim. İstiyorsan.
İstemiyorum. <laughs>
Ya.
O zaman arkadaşlar herkesten 100'er TL. Kanka hepsini aldın ki sen.
Berat.
Değiştirelim mi abi?
Hayır.
Bunu da küçük hissettim bak, kötü bir şey çıkarsa.
Yok yok yok, ben bunda iyiyim.
Gel değiştirelim mi?
Bir dakika bakacağım ben.
Yok. Hayır.
Küçük.
Ananı.
Aa, büyük.
Orta. İyi ki değiştirmemişiz.
Belki güzel bir şey gelirdi bak küçük. Açıyoruz baba. Bu ne lan?
Hayır ya.
Ay hayır ya. Abi en sevmediğim şey,
Berat.
Of.
yemin ediyorum bak kanka.
Benim normalde severim de ben tavada severim arkadaşlar böyle. Bir şey diyeceğim. Oğlum bunun içinde bebeği var.
Nasıl ya?
Bakayım.
Neyin lan?
Vallahi bak bebeği var. Şurada kırmızılık var. Küçük bir kırmızı. Bu oluşmaya başlamış. Tavuğun ayağı var amına.
Sana ne çıktı, orta mı?
Bu orta. Ben bunu içmem.
Orta küçük. Oğlum küçüğün içerisinde şey var kanka. Yumurta kabuğu var şurada bir yerde, görüyor musun
O
Allah
bilmiyorum.
faydalı faydalı.
Allah.
İç iç.
Abi büyükte de tam
Bu da tam yumurta. Ulan şunun var ya.
Bak bir şey diyeyim mi?
yumurta var.
Bu bebeği içmektense o tam yumurta içmeyi tercih ederim.
Ben hemen bak işimi hallediyorum.
Sen kabuğunu da içtin.
Güzel.
Ananı satayım.
O kadar kötü değildir ya.
Kabuğu
Ya.
Kabuğu geri çıkarttım oğlum, kötülüğünden değil.
ya.
Aa!
Çok kötü.
En sevmediğim şey çiğ yumurta ya.
Sen zaten küçücük bir şey içtin Allah'ım.
Değil mi?
Nasıl çıkarttım ama geri?
Aa.
O bayağı iyi içti bu arada. Bu arada benimki kabuklu bebek var içinde. Ben bunu içmem arkadaşlar. Parayı kaybederim.
Ya içersin, içersin.
İçmiyor musun?
Vallahi kaybederim. Parayı kaybederim abi.
İçersin ha. Agarloş
Abi
Ben çiğ tavuğu
yaparsın.
koskoca garloş.
yutamam abi.
Yaparsın kanka şunu bir...
Oğlum.
Abi yutamı nasıl yutamazsın yumurtayı?
Gel değiştirelim.
Hayır.
Salak mısın oğlum? Daha iyi o.
Ha, o daha iyi.
Abi bu daha güzel.
O sağlıklı yumurta baksana, bu bebek doğmuş içinde. <laughs>
Değiştirelim abi, gel.
Tamam değiştirelim abi, gel.
Gel.
Hayır, değiştirelim mi diye sordum, değiştirelim de. <laughs>
<laughs> 3. Sen de sıra 3.
Ya ben direkt içiyorum.
Burnunu tutuyorsun, içiyorsun abi.
Hadi iç.
Hadi be, o lup diye gidecek. Bütün ya o.
Tekte alman lazım.
Tamam.
1, 2.
<laughs> Ananı.
Hayır Berat, bunu görmek istemiyorum ya. Kanka aynı şekilde yumurtayı geri çıkarttı.
<laughs> Gel.
Ben ne anladım?
Değiştirmek ister misin? <laughs>
<laughs> Ağzını aldıktan sonra mı?
Kanka tamam hadi yapabilirsin.
Devam etsin bir Berat, hep
Oğlum sen niye geri çıkarttın aldığın şeyi?
Abi yutamadım. Çok iğrenç geliyor tadı.
Garloş bak, yapabilirse Garloş'a abone olun.
Yani
İçemezsem olmayayım mı?
<laughs> Vallahi kanka. Tekte yaparsın sen bunu.
Ben tavuğun ayağını içeceğim şimdi.
Sen kanka tek tek atarsın. İşte gerçek sek erkekler Garloş'a bu şekilde abone olur bilirsiniz arkadaşlar. Fena değil. Ya birazı kaldı kanka, ben eksi yazıyorum sence? Ali zorlu yumurta etabından sonra arkadaşlar bakalım inşallah tatlı bir şey gelecek.
Bence de
Lütfen insan gibi alın abi.
<laughs> Ben de bir tane var.
Ya ver, bakıyorsun, ver onu bana.
bakmadım, bakmadım.
Kanka bu.
Değişmek isteyen var mı?
Orta.
Küçük.
Abi büyük ya. Ya kanka değiştirdin ama ya.
Bakmadım, bakmadım.
Vallahi baktın.
Hissettim.
Alias kayıtlarda yok mu abi? Değiştirmedin mi? Böyle okudu abi.
İzlersiniz, izlersiniz.
Bir replay girsin.
Gibi alın abi.
Bakıyor mu bu? Açıyorum. Açtım. Ne var kanka? Oba!
Bir şey diyeyim mi? Bu benim en sevmediğim.
Şunun büyük dondurmanın bir güzelliğinin özelliği bak, biraz da erimiş, en sevdiğim.
O kadar dondurma yiyemezsin sen.
Ya yememem lazım aslında benim ama.
Bu arada bana en güzel geldi. Tadımlık arkadaşlar. Diyetteyim zaten. Canım da tatlı istiyordu. Bu da güzel oldu bu arada.
Alias yemek ister misin? Oğlum bu kadarın hepsini yemeyeyim ya. Oğlum şeker komasına girerim lan.
yiyemezsen 200 lira gider.
Ver ver.
Kanka ben şekerimi yakışıklılığıma borçluyum ben.
Ben de kiloma.
Bak böyle yaz akşamlarında böyle tatil beldelerinde dondurma yiyorsun ya, o geldi aklıma. Peki biz kaşıkla yerken bu niye çatalla yiyor?
Kaşığımız yok.
<laughs> Kanka bilmiyorum ki.
Markası ne?
Nedir bu dondurmanın markası?
Bayağı güzelmiş bu arada.
Karttor.
Hmm.
Kattor mu?
Aha.
Kat kapı. Kat door demek arkadaşlar. Katın door kapı demek İngilizce. Kat door.
<laughs> Yine şaka, yine garloş. Oğlum şöyle baksana.
İğrenç espri. Bir tane çatal bakabilir miyim?
Tabii ki bakabilirsin.
Üstünden böyle.
Yok abi.
Evet Berat Bey.
Var ya Gemlik'te akşamları annemle dondurma yerdim.
Senin
Onları hatırladım şu anda.
Aga.
annen dondurma mı yapıyor?
Annem yapıyordu evet.
Evet.
Airfryer'da mı?
Aynen.
<laughs> Yok ben.
Buradan bak devam edebilirim.
Dişlerim dondu, ben daha yemeyeceğim.
Vallahi yiyemezsen parayı kaybedersin aga.
Kanka tamam da bu kadar şekeri ben vücuduma sokmak istemiyorum ya.
Neden?
Oğlum chatleşiyor musun sen aynı zamanda?
Hayır, alttan başka bir şey yapıyorum.
Alttan Berat'a yazıyor WhatsApp'ta. <laughs> Ama ben daha yemeyeceğim. Biraz yiyebilirsin bak.
Bak burada ne var?
Bak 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 bak, al bakalım.
Yok vallahi yemeyeceğim, yok. Aksakallı ama yiyemiyorsun, parayı bedava getireceksin.
Kanka eridi bu zaten dondurmanın yarısı.
Ya vereyim 200 lira, yemeyeyim abi.
Yo yo yo.
Berat gel Reci, ham değil.
Çiğ yumurtanın üstüne iyi gitti mi?
Hayır.
Bayağı iyi şu an.
Oğlum lan benim midem alt üst oldu lan az önce.
Benim ağzıma girdi çıktı.
Ne?
<laughs> Dondurma mı?
Yumurta.
<laughs> Bunun da böyle oldu ya.
Tavuk ayağı. Hayatımda yediğim en iğrenç yumurtaydı.
Ben daha yiyemiyorum baba, ben sana söylüyorum.
Ya bu arada ya vallahi yemeyeceğim ki.
Nimete ne yapıyor?
Oha!
Yuh.
<laughs> Vallahi bu arada aksakallı kaybetti.
Yiyeceğim ya.
Ben birinci kazananım. Berat hala yiyemiyor.
Ben yiyorum şu an, bitti.
Kanka son 10 saniyen.
Tamam 200 lira bana. 3, 2, 1 bitti.
10 saniyen.
Bitti abi, bitti.
Bunu tek ağzıma atabilir miyim?
Vallahi sen alırsın.
Sen alırsın hadi hadi.
Bunu tek ağzıma atarsam bir dakika yemiş sayılıyor muyum?
Evet evet.
Abi hayır bu arada.
At at at.
Tamam arkadaşlar.
Adam bu yaşta komaya girecek arkadaşlar, şeker komasına.
Dişlerim dondu. 200, 200, 90.
Anne babalarınızın en sevdiği program Büyük Orta Küçük'ten 3. etapla devam ediyoruz. Atıyorum.
At!
At ve sakin olun.
Oğlum benim önüme direkt düştü. Bu kader mi yani?
Aldım.
Kanka orta.
Küçük.
Büyük.
Wow. Okey.
Abi çok heyecanlandım, yine küçük.
Kötü kötü bir şey gelecek kesin.
Kötü bir şey gelsin Alias, kötü bir şey ayarla Allah aşkına.
%100.
Bence güzel bir şey gelebilir.
Kötü bir şey mi istiyorsunuz?
Çünkü az önce benim büyüğümü çaldı, bu pardon küçüğümü çaldı.
Yapma ya.
Yiyecek bir şey mi?
Hı hı.
Açıyor muyuz?
Oo, şarap mı koydunuz lan?
Bu kırmızı su.
Ay hiç sevmem.
Kan bu kan.
Kanka şalgam lan.
Aa, şalgam mı?
Acılı deme ya.
Ne bu?
Acılı. Acılı şalgam.
Ya üf, hiç sevmiyorum abi.
Oho kanka ben de seviyorum. Lan biz sanki müptelasıyız, her gün şalgam içiyoruz.
Bu arada Adanalılar her gün içiyor. Yanında bir kebap olsaydı iyi giderdi.
Her gün içemezsin bunu ya.
Kebap, bir sonraki etapta kebap mı var yoksa?
Bu turşu suyu herhalde.
Turşu suyu gibi bir şey. Of yavaş.
İğrenç bir şey ya.
Acı ha.
Ay ya normalde insanlar yemekte falan hani rakıda makıda şalgam ben sevmiyorum abi, ne yapabilirim yani?
Ben hiçbir yerde şalgam sevmiyorum.
Abi
Ama sevdiğimiz bir şey koysaydınız keşke şuraya.
<laughs> o zaman
Yani yediğimiz bir dondurma güzeldi ama hiçbir şey güzel değildi ki.
<laughs> kanka olur mu ıslak hamburger?
Hayır.
<laughs> Ben içiyorum abi, tek de problemi ortadan kaldırıyorum, çekemem sizi.
Ben de içiyorum.
1, 2, 3.
Abi.
Oo. Minnacık şey 5 dikişte mi içtin ya? Berat tek de içersin sen.
Abi önümde yarım litre şalgam var, nasıl içeyim ya?
Ne kanka o bu nasıl challenge'a geliyor ya böyle?
Ya siktir.
<laughs>
Ay ağzımdan bir anda kaçtı arkadaşlar. Benim acıya alerjim var ve içiyorum.
Oğlum bir de tek. Oğlum dur, tekte içiyor kanka.
Ya Berat onu tek de içecek
Ya
Oh.
yürek yok.
Ama yok yakıyor. Vallahi gırtlağı yakıyor.
Çok acı ya.
Bundan sonra güzel bir...
Bari acısız olsaydı da direkt yapıştırabilseydik.
En kötü onu bitirmen lazım.
İçtim ben.
Yok abi.
Ben de içtim.
Onu ben teklerim bu arada.
Bunu adam değilsin Berat, yorumları gelebilir mi?
Tamam.
Hayır, gelemez.
Gelebilir.
Gelebilir.
Bir saniye, Alias teklerim dedi.
Ben bunu teklerim, 1000 liraya teklerim ama.
Tekle lan. Al lan
Ver.
Hadi tekle.
kamerayı. Geç lan.
Evet. Bak.
Tamam oğlum, bu beni değil adamı çekeceksin amına.
Beni çekeceksin.
<laughs>
Gel. Sen bunu teklemedin değil mi? Bak izle.
Evet.
Bravo be. Gerçek.
Helal.
Oha gerçek.
Bana bir ablamızı hatırlattı.
Alias adamdır arkadaşlar. Yorumlarda yazın Berat adam değildir, Alias adamdır.
Öyle yazmayacaksın arkadaşlar. Bitirdim.
Ya hadi oradan ya.
Yok, önümde yok.
Ben
Evet, hazır mıyız?
Hazırız.
Evet.
diyorum dünden. Kanka al al hadi al. Seçme.
İnşallah küçük.
Hayır.
Hayır ya, hayır
Orta.
Küçük.
ya.
Evet, orta.
Büyük.
Ya sen ne mızmız adamsın ya, büyük ne ya.
Yarım litre şalgamı ya.
Burayı terk et. Burayı terk et.
Giderim.
Berat'a çok yüksel. Niye yükseliyoruz? Hadi abi ürünler gelsin ya.
Ya burayı terk et piç.
Terk et lan.
Oğlum.
Hoşçakalın.
Bakalım bakalım. Oba severiz.
Aa, güzel.
Kanka ama bana çok küçük gelmiş lan.
Oha, seninki bayağı küçük.
İki parça.
Bu ne oğlum?
Berat, onu da yeme.
Yani
Bunu yerim artık ya herhalde.
kim yaptı bunu? Hazır değil değil mi? Bakıyorum.
Ben yaptım, ben ellerimle yaptım.
Bakayım bir.
Güzel ya.
Güzel.
Güzel güzel. Fena değil.
Balık kılçığı kokuyor.
Oha.
Balık da kattım biraz.
Ben sana balık tavasında yapma dedim bunu.
Abi ya saçma saçma iş yapıyorsunuz ya. Berat.
Bu makarnayı kanka bir dakikan var. Bak kronometreyi başlatıyorum abi.
Ben yavaş yiyorum abi.
Yok abi, cezasını çekmesi lazım. Çekmen lazım.
Niye ceza aldım?
Abi az önceki...
Eksi 100 lira verdim ya zaten.
Hayır, hayır, şalgamın cezasını bak adam bitirdi makarnayı.
200.
Bitti.
Fark ettik kanka. Kanka kronometreyi açıyorum, başlattım. Evet Berat.
Niye ceza çekiyorum ki ben şu anda?
Ya abi bu cezayı çekeceksin. İki çatalla yesen böyle olmaz bak.
Berat elinle yesene.
Sen var ya sen.
Elinle ye.
Hayır abi sen de yardım et Garloş, hemen bir bak saniyeyle
Ağzına mı sokalım?
Ne yapıyoruz abi?
bitirmesi tabii abi. Ceza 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 sana.
Bana makarna mı?
Herkes bir çatal versin aynen.
Aksakallı bunu biz görüyoruz. Bunu buraya koysana. <laughs>
Aç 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 aç, aferin sana.
Aç aç aç.
Çok iyi.
Cezasın sen, ceza. Kaç saniyen var? Daha 32 saniyen kanka.
Aç. Aç aç.
Ağzımdakini bitireyim bir.
Bitirmeden aç.
Bitirmem lazım.
Bitti. Süre bitti.
Ne kadar kaldı?
Aç.
Çocuğuna bağıran ebeveynler gibi değil mi? <laughs> 15 saniye.
Aç.
Alamıyorum, alamıyorum.
<laughs> Alacaksın.
Aç 15 saniye.
Aç.
Kanka 15 saniye. Oğlum yine mahvettiniz ya.
Ya Berat bok ettin ya.
<laughs> Sinirleniyor.
<laughs>
Kanka son 5 saniye.
Kaybetti.
Kaybetti kanka, yine kaybetti.
Kaybedeyim, bırak.
Kanka niye tükürüyorsun ya? <laughs> Zamanında oldu. Bırak Berat, kaybettin. Al bunları da.
Onları da ye.
O zaman arkadaşlar <laughs> artı 100 artı 100
<laughs>
Allah'ım yarabbim.
<laughs> eksi 200.
Eksi 200.
Bence okey.
Eksi 200.
Bence de okey.
3 2 1 bitirişi. Bu rapim iyi mi bitirişi?
Bu rapimi iyi ve bitirici. Popüleris.
Gibi gibi.
Abi cezveyle atıyoruz.
Orta hissediyorum.
Bir şey diyeyim mi?
Orta.
Küçük. Kesin iyi bir şey gelecek.
Ananı avradını. <laughs> Büyük.
Aga ne çıktı?
Büyük.
İnşallah kötü bir şey gelir çünkü hiç kötü bir şey yemedi.
Nasıl yemedim? O yumurta tavuk ayağını yedim.
Geri çıkarttınız oğlum, onlar sayılır mı Berat ya?
Ya ağzıma aldıktan sonra hayutmuşuma çıkarmışım. Ne değişiyor arkadaşlar? Aldık mı?
Aldık.
Aldık.
Abi ben iyi bir şey hissediyorum, yüzüme koyuyordum az kalsın. Aga havuç mu? Oha, ben uzun zamandan beri havuç yemedim.
Bunlar yıkandı mı?
Bu ne lan?
Yıkanmış bak ya.
İnce uzun.
<laughs>
Kısa kalın.
Kısa tombul.
Ben direkt yemeye başladım ha, Bugs Bunny gibi bak.
Ben bir şey diyeyim mi? Havuç hiç sevmem. Göze çok yararlıymış ama.
Bunda çok tatlı güzel bir şeker varmış biliyor musun? Bunun şekeri...
Ne şekeri?
Hı. Potasyum.
Havuç şekeri.
Kanka bu şaka yapmaya devam edecek mi?
Evet. <laughs>
<laughs> Ne bu, ne şurubu vardı bunda?
Potasyum.
Abi ne alakam?
Potasyum var bunda. Ulan vitamin, mineral ve protein bakımından o kadar değerli bir havuç ki bu.
Bakır.
Berat onu da yiyecek mi?
Yiyorum.
Kanka bu ne kaç oğlum şeyinde bıyığında havuç var.
Hangisinde?
<laughs> At bıyığında.
Hangisinde? Bunu ağzıma sokalım.
<laughs>
Bıyığına bakmak istemiştim.
Kanka benim ama adaletsiz ben ha, onda 3 tane var.
Bende 3, sende 2, onda 1.
Lan havucu çocukluğumdan beri seviyorum ki bunun havuç salatası vardı havuç.
Bir şey değil.
Yiyorsunuz yiyorsunuz da bu videoya gelince mi? Sen zaten ne yaptığın bugün belli değil ya.
Abi nasıl yani?
Ya düzgün bir şeyler koysam biz burada zaten yiyeceğiz. Bu ne?
Kanka ama zaten o zaman büyük küçük yani güzel şeyler olmamalı mı?
Yani mesela havuç değil de salatalık koysaydım 5 tane yiyebilirdim.
Havuç kimin fikriydi?
Ben söyledim.
Al o zaman bunları da ye.
Tamam.
Yok abi, ben daha bunu yemekle zorlanıyorum şu an. Yiyemem.
Kanka bak şimdi bu havucu tamam mı? Ya oğlum ya bunu ye.
Tamam.
Tamam, son bir dakikanız var.
Tamam.
Ya abi hak yiyen bak şimdi bir challenge yapıyorsak gerçekten bir challenge yapalım arkadaşlar. Ben buraya challenge yapmaya gelmedim mi?
Challenger ruhlu bir adam olarak evet.
Aynen abi Oğlum ben titriyor bir dakika, kim yazmış?
Yedim abi.
Ha, Gmail yazmış bana, tamam sıkıntı yok.
Yiyeyim mi?
Ya yiyeceksin abi tabii ki ya. Buraya bak işte bu be.
Bravo.
Ben böyle challenge'lar istiyorum abi, bakar mısın bak. Böyle challenge'lar istiyorum. Adam bak yediği zaman güzel yapıyor. Ama yemediği zaman ben sinirleniyorum. Bakar mısın abi? Hadi onu da yiyebilirsin. Ya yiyebilirsin abi. 1, 2, 3 tane.
At ağzını ye. Ye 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 ye.
Acaba ben senin kadar o kadar büyük alamam. Tamam ben anladım.
Ben bitirdim.
Aa ben yiyeceğim.
Bu bu dibi gibi. Toprak bu toprak. Yok olur mu?
Bekle lan, tamam lan bekle. Bir dakika şunu bir yutalım abi. Ben bu havuç işini bırakıyorum abi ve yuttum. O zaman bravo bak, hani yemeyeceğim dedim
Yeterli bu gibi.
Abi.
bak işte bak şu anda ben o video ruhunu hissediyorum kanka.
Tabii canım, o challenger'lık olmayı.
Bir de bana sorun hissediyor muyum? Midemde bu kadar havuç var.
O zaman 100, 100, 100 arkadaşlar.
Bence bana 200 vermen lazım.
Tamam sana 200.
Bence de Garloş'a fazla verelim bu el.
Tamam 150 TL.
Hak etti bunu.
Tamam arkadaşlar 150 TL, diğer bir etapa devam edelim. Geliyor. Vay beni beni
Aldım.
Aha büyüğü aldı.
beni. Vay beni beni
Allah'ım hadi.
Orta mı?
beni beni.
Küçük. İşte bu.
Hayır kanka ya.
Orta.
Abi niye böyle büyük geldi?
Orta.
Ya bu videolar beni sevmiyor kanka, ben söyleyeyim yani. Bir dakika dur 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 dur.
3. Bir dakika dur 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 dur, değiştirelim birinizde.
2.
Ne olur bak, ne olur Berat gel hadi
Berat da değiştir abi. Berat
Hayır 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 hayır
değiştirelim.
senin hakkını yemiştir.
Kanka böyle hakkımı yemişsin gel.
hayır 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 hayır.
Görmeden değiştir, görmeden değiştir.
Abim hayır.
Görmeden değiştiriyorum.
Abi tutarım, hayır hayır hayır.
Görmeden değiştiriyorum.
Abi karşılığında bir şey isterim.
Görmeden. Görmeden. Tamam iste iste. Al bunu.
Ne isteyeyim gözü?
Açıyoruz. Ne?
Çıkacak şeyi yersem bütün yarışmanın kazananı ben olayım.
Tamam.
Tamam lan.
Tamam.
Tamam, ne çıkacak?
Ha süper süper.
Ana! Oğlum ne oluyor? Kanka!
Aksakal değiştirelim mi?
Turşu.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Oğlum bunun için bir şey yaptın beni. Bunu da yersin herhalde.
Abi turşu yenmez mi ya?
Şey diyeceğim.
Ben niye biraz yapıyorum?
Ne oldu?
Biz de bekliyoruz bir şey diyecek diye. Kanka bakıyorum ne yapacak diye. Aga.
Bu arada güzel ha.
Hı?
Fena değil.
Sarıyor.
Turşu sarar sarar.
Soslayalım mı?
Sarar mı?
Oha! Sarar yerim ben bu arada. Yiyemediğinizi koyun. Sos getireyim mi?
Tamam.
Hadi.
Hadi.
Hadi abi yap bakalım.
Abi. Gel gel gel.
Güzel bir sos. Gel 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 böyle bir sos.
Bak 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 üf.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Gelmiyor ki oğlum. Hı. Tamam.
Şuna ben hepsini karıştırıyorum abi böyle.
Kanka ben de merak ettim, bir dakika bir dakika bakacağım.
Cheddar sos. Sen de bir bak.
Oğlum oha.
Bir şey diyeceğim.
Nasıl?
Onu tekle ağzına at. Şu büyüğü.
Atar ki oğlum, çok güzel ya.
Bak böyle yap, bak böyle yap Berat, aç ağzını böyle.
Tamam.
Bırak amına.
Hadi amına.
<laughs>
<laughs> Oğlum çok güzel ki soslar.
Valla. Afiyet olsun o zaman. Oğlum adam yiyor lan.
Ben çok beğendim lan.
Çok güzel oluyor böyle.
Birinci
<laughs>
Berat hadi.
olacaksın oğlum.
Ne oluyor?
Oğlum ne yapıyorsun?
<laughs>
Kanki hadi.
Bu ne oğlum ya?
Hadi tek de ağzına bir al.
Hisset.
Ben şundan ısırırım.
Oh.
Hepsini. Oy.
Oy. <laughs> Böyle mi güzel?
<laughs>
Bakışı gördün mü? Evet arkadaşlar, o zaman 100 100 100 bence güzel, komik, eğlenceli bir videoydu.
Evet, kaç paramız oldu?
Ya boş verin parayı siz arkadaşlar, sağ tarafa ve sol tarafa.
Paramı istiyorum. Paramı geri istiyorum.
Sağ tarafa ve sol tarafa izleyeceğiz videolar bırakıyorum. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Haydi Berat.
Yavaş yiyorum.
Ben arkadaşlar yazın kardeşim parası bu diye alacağım.
Ya hareket. Sen bir kere yemedin değil mi?
Evet, yumurtayı yemedim.
Bunun herhalde bir 500 TL'si falan var. Hayır, büyük küçük orta çekiyoruz bugün.
Diye açılıyor.
Aa.
Bugün büyük küçük orta günü. Özlediniz değil mi?
Çok.
Mükemmel.
Özlediniz mi? Enerjik. Özlediniz değil mi?
Çok özlüyorum bu içeriği. İçeriksiz yapamıyorum.